Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül ve bugün Y K S'ye son yüz gün kala bir durum güncellemesi yapacağım size. Uzun zamandır video çekmiyorum. İki hafta oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun nedeni de aslında benim ders çalışma tempomu arttırmam ve bununla birlikte diğer etkinliklere çok fazla vaktimin ve enerjimin kalmamış olması. Malum artık son yüz gün. Artık o raddeye geldik. Bu senenin başında bana deseydiniz ki yine o son yüz evresine geçiş yapacağız. Bu kadar hızlı mı? Yani gerçekten zamanın bu kadar hızlı geçmesine ben artık çok anlam veremiyorum. Bilmeyenler için ben bir mezun öğrenciyim. Yani bu Y K S'ye ikinci hazırlanışım. Geçen sene okuldayken tahtadan açıyorduk Y K S'ye kaç gün kaldı sayacını. O son yüz sayısını gördüğümüz zaman bir kendimize sormuştuk hani ne ara zaman bu kadar çabuk geçti diye. Bu sene de aynı soruyu kendime soruyorum. Hiçbir şey anlamadım. Yani mezun senemin de ne kadar hızlı geçtiğini anlamadım, anlamıyorum. Evet, dediğim gibi bu son üç dört ayda artık ders çalışma tempomu daha da fazla arttırdım. Ve ders çalışma tempomu arttırdıkça benim hayat enerjim giderek azalıyor maalesef. Ya zaten Y K S'ye son beş ay videomda da bunun hakkında biraz konuşmuştum. Ben ne kadar çok ders çalışırsam çoğu insan gibi hayat enerjim düşüyor biraz ve hafif bir bunalıma giriyorum. Ama bu bunalıma yardımcı olacak bir şey oldu. Hava artık çok daha iyi. Ben gerçekten güneşli havalara bayılıyorum ve benim ruh halimi en çok etkileyen olaylardan birisi bu hava. Şansıma şu an hava gayet güzel. Arada gidip dışarıda falan ders çalışıyorum. Gitgide her şey biraz daha katlanılabilir bir hale geliyor gibi hissediyorum en azından şu an. Sınava son yüz gün kala nasıl çalışıyorsun diye soracak olursanız, benim hala tekrar etmem gereken birkaç konum var. Neyse ki artık bu konularım çok daha az sayıda. Fizik hariç. Ama artık beni birkaç videomu izleyenler bilir ki zaten benim fizikle olan böyle başka bir derdim var. O yüzden fiziği bitirmem birazcık daha uzun sürecek. Ama onun haricinde diğer derslerimde artık geçen seneden tekrar etmem gereken çok az konu kaldı. Onları da bitirip artık full böyle branş denemeleri, testler, çıkmış sorular, Allah ne verdiyse. Bu ayın benim açımdan çok kritik olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık böyle bütün konu tekrarlarımı bitirip direkt testlere ve güzel, zor sorulara odaklanmak istiyorum. Açıkçası bu senenin başındayken bu son üç ay kala falan şey diyordum. Ya benim netlerim bayağı yüksek olur. Böyle rahat bir durumda olurum diye düşünüyordum. Açıkçası şu an netlerim çok istediğim bir düzeyde değil. Hiç istediğim bir düzeyde değil. Ya bunun bir nedeni hala benim birkaç konumun tekrar etmediğim için biraz unutmuş olmam. A Y T için konuşuyorum.
T Y T içinse galiba yeteri kadar pratik yapmadığım için T Y T netlerim bir noktada şu an takılı kalmış durumda. Çıkmıyor. <laughs> Yani kaldı ve çıkmıyor ve <laughs> bu beni gerçekten sinir ediyor. Ee, yayına göre tabii ki şu an T Y T netlerim değişiyor. Ama şöyle söyleyebilirim ki yüz üstü göremiyorum. Ki ben şey diyordum sene başında, ya işte ben son üç ay kala bu sene T Y T'de yüz on net üstüne çıkarım kesin falan filan. Ya zaten işte geçen seneden bir doksan yüz netleri yapıyorduk. yüz ona çıkarız ne olacak falan. Şimdi pek öyle olmuyormuş. <laughs> Her şey takdir edersiniz ki planlandığı gibi gitmeyebiliyor. <laughs> Gerçekten T Y T'de belli bir netteyken özellikle bu yüz netlerden yüz onlara falan çıkmak çok zor. <laughs> Gerçekten çok zor. Tabii ki de imkansız değil ama bunun için de ekstra bir çaba göstermeniz gerekiyor. Ve ben şu anda sanırım daha çok odağımı A Y T'ye verdim. Çünkü geçen sene beni sıralamada geriye atan taraf A Y T'ydi. O yüzden benim odağım daha çok A Y T'de olduğu için T Y T'ye çok büyük uğraşlar vermediğim için bu sefer ekstra bir net artışı T Y T tarafından göremiyorum. T Y T'ye ekstra uğraş vermediğim için de netlerimin artmaması yani çok anormal gelmiyor. Ama her denemenin analizini yaptıkça, o yapamadığım soruların da nasıl çözüleceğini öğrendikçe açıkçası netlerim, yani netlerimin yükselmesini bekliyordum ama çok <laughs> şu ana kadar çok beklediğim verimi alamadım maalesef. Ama iyice bu A Y T konularının full tekrarını bitirdikten sonra artık bu T Y T denemelerine biraz daha fazla ağırlık vereceğim ve bu netleri biraz daha yükselteceğim. Yani umarım. <laughs> Benim geçen ay ders çalışma isteğim o kadar yoktu ki masaya böyle çok zor oturuyordum. Sürekli dikkatim dağılıyordu falan. Ya bu ay o kadar zorluk yaşamıyorum bu arada bu ders çalışma konusunda. Çünkü bir motivasyonum var. O motivasyonun da netlerimin şu an istediğim gibi olmaması. Ben böyle denemeye girdikçe ve netlerim istediğim gibi gelmedikçe ben diyorum Ayşegül seve seve çalışacaksın ve o masanın başına oturup bir şekilde çalışıyorum. Bu ay galiba çok fazla ders çalışma motivasyonu açısından çok bir eksiklik hissetmeyeceğim gibi duruyor. Ama geçen ay bir de havalar soğuktu falan, böyle Şubat ayı gerçekten çok kötü bir aydı. Geçen sene de Şubat ayı benim için kötü bir aydı yani bu arada. Hiç böyle verimli geçmeyen ve bir an önce bitmesini istediğim bir aydı. Umarım bu sene Mart ayı benim için oldukça verimli geçecek ve Mart ayını verimli geçirirsem biraz daha o son üç aya daha özgüvenli bir şekilde gireceğimi de düşünüyorum bu arada. Mart ayının sonuna kadar biraz net artışı yaşayabilirsem bence Her şey kontrol altında olacak. Bir de bilmeyenler için ben daha çok evde çalışıyorum. Benim yaşadığım yer biraz küçük bir yer olduğu için açıkçası çok güzel bir kütüphanesi yok. Ki ben kütüphanede çalışmayı çok çok seven bir insan değilim. Ee, şu an evde benim herhangi böyle bir küçük kardeşim falan da olmadığı için evimiz oldukça sessiz. O yüzden bir kütüphane ortamı gibi bir ortamım var zaten. Geçen ay evde çalışmaktan biraz sıkılmıştım. O yüzden bu ay oda düzenimde bir değişiklik meydana getirdim. Yatağımı buraya aldım. Çalışma masamı buraya aldım. Odamı değiştirince bu arada farklı bir hava geldi bence ve çok hoşuma gitti yani genel olarak. Odamın düzenini değiştirmek bence gayet güzel bir fikirdi. Onun haricinde M S Ö'ye girip girmememle alakalı bana birkaç soru geldi. Onun da cevabını buradan vereyim size. Şöyle söyleyeyim, ben M S Ö'ye bu sene başvuru yapmadım. Spesifik olarak bir nedeni yok. Yani neden özellikle M S Ö'ye girmedin derseniz nedeni yok. Ama şöyle ki bu sene ben başvursaydım bile büyük ihtimalle gidemeyecektim. Çünkü benim yaşadığım yerin sınava gireceğim ile uzaklığı bir, bir buçuk saat falan. Hava şartları o kadar kötüydü ki biliyorsunuz kar falan yağdı. Zaten ben başvursam bile M S Ö'ye büyük ihtimalle gidemeyecektim. O yüzden açıkçası biraz işime geldi diyebiliriz. Kısacası M S Ö'ye girmedim bu sene. Artık gitgide vakit daralıyor. Az böyle stres falan var mı derseniz var. <laughs> Yerinde stres iyidir diye düşünüyorum. Yani stres olmak tabii ki vücuda çok iyi gelmiyor. Bu yüzden elimden geldiğince kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. İşte Ayşegül daha yüz gün var. Bu yüz günde istesen neler neler yapabilirsin. Bu kadar kafana takma falan diyerek böyle kendimi hafiften teselli etmeye çalışıyorum. Başarılı oluyor muyum? Tartışılır ama dediğim gibi yerinde stres iyidir. Bu stres büyük ihtimalle gitgide biraz daha artacak ama artık yapacak bir şey yok. Mezun senesi stres tabii ki olacak. Sanıyorum konuşacaklarım bu kadar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısaca böyle bu bir iç dökme videosuydu diyebiliriz aslında. Artık bu uzun zamandır da video çekmediğim için böyle konuşarak bir içimi dökmek istedim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz ne durumdasınız? Bunu yorumlara yazabilirsiniz, konuşabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sınava çalışan herkese kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.